Aşağı inen merdivenler var. Merdivenlerin sonunda da yüze yakın rahibin mezarı bulunuyor. Her seferinde son defnedilenin ismi oraya kazılıyor. İlk inşa edildiği dönemlerde burası şifahane merkezi olarak kullanılıyordu, tıp merkezi olarak kullanılıyordu. Şurada hemen sol üst köşede taşa işlenmiş bir figür görüyoruz. İki yılan bir küpe içerisine zehirlerini akıtıyorlar ve üzüm veriyorlar. Orada yılanlardan bir tanesi zehri temsil ettikten sonra burası Patrik ve metropolitlerimiz için mezarlık odası olarak kullanılmaya başlandı. Burada toplamda yedi tane mezar bulunuyor. Burada gördüğünüz üç tanesi Patriklere ait. Patrik Süryani Ortodokslarda dini liderdir, tek kişidir. Diğer dördü metropolitlere ait. Metropolit bölge sorumlusudur. Dünyada yaklaşık kırk bir tane metropolitlik merkezi bulunuyor. Türkiye'de de bunların sadece dördü bulunuyor. İstanbul, Adıyaman, burası ve Midyat'taki Mor Gabriel Manastırı Türkiye'deki metropolitlik merkezleri oluyor. Patrik ya da metropolit vefat ettikten sonra üzerine ayin elbiseleri giydirilerek yüzü doğuya doğru bin sekiz yüz doksan dörtte defnedildi. Sonrasında Patriklik merkezi bin dokuz yüz otuz ikide buradan taşındı. Son metropolitimiz bin dokuz yüz altmış dokuzda defnedildi. bin dokuz yüz altmış dokuz yılından iki bin üç yılına kadar burada
beş yüz yılın var bu kapı. Düşün. Şimdi nerede gidiyoruz?
Güneş Tapınağı
Güneş Tapınağı. Yani Hristiyanlıktan ikinci dönem değil mi?
dört bin yıllık. Evet. En eski bölümü Güneş Tapınağı. Taşlardan alınan örneklere göre burası milattan önce iki binli yıllarda inşa edildi. Hristiyanlık öncesindeki Süryaniler, o dönemdeki isimleriyle Aramiler ve Asurlular burada güneşe, aya ve yıldızlara tapıyorlardı. Sabah pencere kısmından içeriye vuran ilk ışıklarla, pencereyi sadece değil, o kısmın hepsi açık. İçeriye vuran güneş ışınlarıyla ve gece ay ışınlarıyla burada tapmaya başlıyorlardı. Şu kısımda da kurban kesiyorlardı, adak adıyorlardı. Buranın çok önemli bir mimarisi bulunuyor. Tabandaki taşların arasında yapıştırıcı bir madde kullanılmadı. Sağdaki taşlar sağa doğru paralel yatık bir şekilde, soldaki taşlar sola doğru paralel yatık bir şekilde, ortadaki taşlar V şeklinde her iki tarafı birbirine kilitleyecek şekilde tasarlandı. İlk olarak etraftaki duvarlar örülü, daha sonra içerisi toprak dolduruluyor.
Of, arka
Evet, harika. Manastırın en güzel noktası burası. Ziyarete kapalı bir alan. Tabii Ivana Hanım için açtırdık, sağ olsunlar, kırmadılar bizi.
Çok teşekkür ediyorum. Ama muhteşem de manzara, bakar mısınız? Müthiş. Ve kar yağıyor. Zeytinlikler, safran ağaçlar. Muhteşem.